Herkese merhaba değerli dostlar. Marmaris Altın Yunus'la ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. Teknik olarak e, işlemleri de neler gerçekleşmiş hem ona bakacağız. Teknik dip seviyelerine, önemli trend değişim noktasına ve yeni destek noktası dahil ve şirketin son dönemdeki hani yüz altmıştan yüz, e, iki yüz altılara varan o sert yüzde yirmi beşlik yükselişin döneminde alış satış yapan kurumların bakalım ellerindeki lotu tutup tutmadıklarını şöyle yüzeysel olarak bir gözden geçireceğiz. Şimdi şirket hissesinde daha önce de defalarca bahsettiğimiz gibi işlemlerin yoğun olarak kabul olduğu şu kesikli çizgi bölgesi yüz altmış T L bölgesine tekamül etmekte. Şirket hissesi daha önce üç yüz elli bölgesine kadar tırmanışından sonra yıl içindeki, e, piyasadaki bedelsiz hisselerin genelinde görülen yüzde ellilerin üzerinde değer kayıplarıyla karşılaştı. Şirketin şu an yüz altmış bölgesinden gelen son tek, e, pik hareketi yirmi Ağustos itibariyle başlamıştı ve aşağı yukarı bir haftalık bir işlem süresinde bu pik değere ulaştıktan sonra buradan yavaş yavaş kar satışlarıyla beraber aşağı inmeye devam etmişti. Ama takaslarda o gün o şirket hissesine giren kurum hala elindeki malı tutmakta. Yani buradan aldığı yukarıya doğru toplaya toplaya götürdü. Hatta bu kar satışının şuraya kadar geri geldiği, yani yüz seksene sonra tekrar aynı bölgeye tırmandığı dönemde alımlarına devam eden kurum vardı, İş Yatırım. İş Yatırım zaten bu şirket hissesinin ana taşıyıcısı. Şöyle gösterelim. Şirket hissesinde yirmi Ağustos'la yirmi yedi Ağustos arasında gerçekleşen bu pik hareketinde, yüzde yirmi beşlik pik hareketinde İş Yatırım yirmi yedi bin lot civarında kazanım elde etmişti ve Yatırım Finans'ta on üç bin lot almıştı. Diğerleri zaten çok önemsediğimiz, takip ettiğimiz kurumlar değil ama İş Yatırım burada gördüğünüz gibi hissenin ana taşıyıcı kolonu olduğu için bu şirket üzerinden gelen alımlar bizim için mesaj içeriği içermekte. Ve sonrasında gerçekleşen işlemlere şöyle bakalım isterseniz. Peki ayın altısından düzeltiyorum şunu. Geçmiş mi sayfamız? Evet. Hı. Burada da gördüğünüz gibi ayın yirmisinden ayın yirmi yedisine kadar bakmıştık ya. Şimdi ayın yirmisinde başlayıp o alımın yüz altmış bölgesinden bugüne kadar gelen gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman İş Yatırım'ın otuz üç bin lota, yani elinde olan yirmi yedi bin lotun üzerine tamamladığını, Yatırım Finans'ın da elindekini satmadığı gibi de hafif ekleme yaptığını görmekteyiz gördüğünüz gibi. Yani şirket hissesinde değer kaybı bu yüzde yirmi beş kazanımdan sonra aynen geri verilmiş olsa da bu hisseyi, bu, bu hareketi yaptıran kurumlar elindeki lotu satmış değiller. Ve ayın yirmi yedisinden bugüne kadar, yani o bir haftadaki yükselişten bitiminden sonra başlayan ve bugüne kadar gelen dönemde de gördüğünüz gibi Citibank'ın elindeki lot miktarı yaklaşık dokuz bin lot civarında. Yani bu şirket hissesi için dokuz bin lot astronomik bir lot. Yani şirket hissesi çok sığ olduğu için lot bakımından bedelsiz beklediği için beş milyon sermayesi var sonuçta. Lot sayısı çok düşük ve bu yüzden şirket hissesindeki hareketler oldukça önemli ve değerli. Şimdi teknik olarak tekrar yüzeysel bir geçelim. Bu şirket hissesi uzun zamandır yüz altmış bölgesini destek olarak kabul etti ve buradan bir şekilde yine de şurada gördüğünüz gibi pikini aldı. Daha önce burada gelmişti. yüz elli üçe kadar değmişti şirket hissesi. Tabii o zamanlar çalkantılı bir dönemde hatırlarsanız başkan muhabbetinden. Ve sonrasında gördüğünüz gibi tekrar iki yüz kırklara kadar tırmanmış. Sonra tekrar bu bölgeye gelmişti. Buradan tekrar tırmanış ve tekrar dip. Şu an hisse önemli bir destek noktası olarak kabul ediyoruz burayı ama yine de endekste bir kar satışının devamı, bin üç yüz yetmişin aşağı yönde kırılması, dış piyasa çünkü hala karışık. Bu bölge aşağı yönde inerse yüz elli üç bizim daha önceki destek olarak çalışmış bir bölge. Yani bu bölgenin altında şirket hissesi tekrar yaklaşık yüz yirmi dört bölgesine kadar çekilebilir. Yani eğer yüz elli üç bölgesi kırılırsa. Ama piyasa düzelirse bu şirket hissesi de ani bir şekilde tekrar eski seviyesine tırmanacaktır. Bunu da mutlaka unutmayınız. Yani piyasada sürekli ivmelenen bir düşüş beklenmediği sürece bu şirket hissesinin bu bölgeyi aşağı yönde aşması pek mümkün değil. Yani piyasada bir düşüş trendi kabul edilebilir ve sürekli olan bir düşüş olması gerekiyor. Şimdi piyasada henüz öyle bir beklenti oluşmuş değil. Şu an enerji fiyatlarından kaynaklı bir manipülasyon devam etmekte. Hatta Putin geçtiğimiz gün bir demeç vermişti. Bir histeri yaptığını Avrupa'nın, yani kendi kendine bir enerji konusunda bir kıtlık varmış imajı yaratarak piyasada oynaklığa sebep olduğu ile ilgili, yani Rusya'nın bunda hiç bağlantısı olmadığı ile ilgili böyle dalgaya alır bir mevzu gerçekleşmişti ve yüzde otuz civarlarında bugün tekrar artış gerçekleşti. Bu oldukça e, rahatsız edici çünkü birçok iş yapılan, yapılan birçok iş enerjiye bağlı. Bütün maliyetlerimiz de oraya bağlı. Bu, bu yüzden bu şirk, e, şirketlerin e, bu şu an piyasada gerçekleşen e, suni hareketlerden dolayı yani e, ya hükümetler bir şekilde önlem alacak, yani bu sorun bir şekilde çözülecek. Yani bu sürekli artış yaşayamaz. E, çünkü suni bir olay olduğu çok ortada. Bu doğalgaz ve enerji durumunun. Şimdi benim umudum var. Önümüzdeki dönemde yükselişimiz devam edecek. Piyasada ben çok çok büyük oynaklıklar beklemiyorum. Öyle bir krizvari bir ortam beklemiyorum kesinlikle. Yani büyümeler bu kadar artarken, şirketler e, şu an kendi hisselerini alırken yani çok karamsar olmaya gerek yok. Yani biliyorsunuz yani böyle burhanların arkasından her zaman çok güzel baharlar gelir. Geçen sene de böyle oldu. Bu sene de böyle olacak. Ondan sonraki sene de böyle olacak. Ya finans piyasası her zaman kazandırmıştır. Bir şekilde kazanacağız. Yani on bir ay boyunca acı çekeceğiz ama o bir ayda da o on bir ayın acısını çıkartacağız. Mutlaka böyle olacak. Moralinizi bozmayın. Ama e, bu dönemde de çok fazla hareket etmemeye çalışın. Ya buradan çıktık ama ötekinden zararımızı çıkartalım deyip başka dala geçmeye çalışmayın. Bu ara enerji fiyat şirket hisselerinde tekrar tekrar uyarıyorum.
Çok ciddi manipülasyon var yeni arzlarda. Lütfen dikkatli olun. Yükselişlere aldanmayın. E, illa risk alacaksanız tabii çöpten de para kazanılır. İlla risk alacaksanız da dediğimi asla ve asla unutmayın. Yani cebinizde on kuruş paranız varsa üç kuruşunu, dört kuruşunu, yani böyle, e, tamamını kesinlikle bu tip şirket hisselerinde şansınızı çok fazla zorlamayın. Borsaya da küsmeyin. Şimdi yüz altmış bölgesini tekrar şöyle toparlayalım. Konumuz sürekli dağılıyor. E, şimdi yüz altmış bölgesi destek olacak. Bu bölgeden gördüğünüz gibi düşenin, en son gelen düşenin de burası şu an destek seviyesinde. Buradan bir hareket gelirse yüz yetmiş beşe kadar önü açık. Yani borsa şöyle bir yüzde bir yaparsa Marmaris Altın Yunus'ta da yüz yetmiş beş bölgesini bir e, değme gerçekleşecektir. Ama bu bölge yukarı yönde kırılmadan yoğun işlemlerin gerçekleştiği bir bölge yüz yetmiş beş. Burada e, alıcıların iştahının arttığı bölge burası. Yani bu şirket hissesi yüz altmış ile yüz yetmiş arasında hareketinde yatırımcıları gıdıklamaz. Ama yüz yetmiş beşin üzerine çıkarsa yatırımcılar anam gidiyor diyecek, saldırırlar. Yani bu yüzden bu şirketin bu kademe üzerindeki sıçrayışı ani oluyor gördüğünüz gibi. Bu kademenin üzeri bu kadar değerli. Olacak da olacak. Şirket pahalı bir şirket ama manipülasyon biliyorsunuz güzel para tahta sahipleri için. Onların aceleleri yok sadece ve düşürük düşerken de piyasada hisse senetlerinden para kazanmaktalar. Şimdi bu bölge yukarı yönde kırılırsa tekrar hedefimiz iki yüz altı bölgesi olacak. Bu bölge yukarı aşılması için önümüzde birkaç ay daha var diye tahmin ediyorum. Bu bölgenin altında ne olur? Şirket hissesi yüz elli üç bölgesine kadar gelebilir. Buralardan ek alım yapabilirim ben. Piyasa şartlarının çok bozulacağını düşünmediğim için. Buralara gelir mi bilmiyorum ama hani buradan tekrar bir yukarı toparlanma ihtimalini çok yüksek görüyorum. Hani yüzde altmışın üzerinde diyebilirim size. Piyasayı tekrar değerlendireceğiz. Endeksimizde bin üç yüz yetmiş bölgesi çok önemli olacak önümüzdeki dönemde ve aynı şekilde dış piyasanın takibini de yapmaya devam edeceğiz. Onlarda da birazcık yakında iyi haberlerle toparlanmanın devamını bekliyor olacağız. Ve bu hafta yorumlarımızı, videolarımızı arttırarak devam edeceğiz. Dün birazcık rahatsız olduğum için video atamadım, kusura bakmayın. Ama önümüzdeki günlerde dolu dolu devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.